Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım eril ne durumda, dişil ne durumda? Birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Olası gelecekte onları neler bekliyor? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendinize değer verin. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Her can tektir, her can özeldir, tıpkı sizin gibi. Siz de kendi güzelliğinizin, özelliğinizin farkına varın. Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin. Gelelim açılımımıza. Öncelikle erilin içinde bulunduğu genel moda bakalım. Aslında eril kendi içinde mücadele ediyor. Bilinçaltıyla, korkularıyla mücadele ediyor. Sanki arkasından dönen bir takım dolaplar var ve bunları öğrenmek üzere gibi. Biraz kafası karışık ve inanılmaz derecede huzursuz bir ruh hali içerisinde. Kurban psikolojisine girmiş, aldanmış, aldatılmış olabilir. Bir tamamlanma evresi yaşıyor ve bu evre ona çok büyük dersler veriyor. Sanki yeni başlangıçlar yapma isteği içerisinde ve bu yeni başlangıçlarda da beklenmedik durumlarla karşılaşabilir. Erili biraz sürprizler bekliyor diyebiliriz. Hayatı alt üst olabilir. Bu alt üst olmalar onu biraz sarsabilir. Ama bu sarsma bir dönüşümün habercisi. Peki dişil ne durumda? Dişilin içinde bulunduğu genel ruh haline. Dişil kendi dileklerine doğru ağır ağır ilerliyor ama emin bir şekilde. O da bir döngüyü tamamlıyor. O da karar çarkından geçiyor. Bir yenilenme yaşıyor. Her iki tarafta da bir yenilenme, değişim, dönüşüm var. Ama bu dönüşüm şu an dişil için gerekli bir dönüşüm. Biraz daha kendine dönmesi ihtiyaç gerekliliğinden ve burada bir zenginlik var. Burada şans var. Şans dişilden yana, bolluk, bereket enerjisinden yana. Dişilin hayatında da tıpkı eril gibi beklenmedik durumlar söz konusu ama bu beklenmedik durum aslında dişil için iyi olacak. Sanki dileğine kavuşacağı, arzularına kavuşacağı dönemlerden geçiyor.
Ve dişilde bunu hissetme özelliği var. Evet, bir şeyler değişiyor, bir şeyler yenileniyor. Hayatında bir takım değişimler, dönüşümler söz konusu ve bu dönüşümleri şu an dişil alıp kabul etmiş vaziyette. Ben dişili biraz daha akışta gördüm ama eril için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Eril zorlu bir süreçten geçiyor. Peki birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Öncelikle erilin dişile doğru genel modu ne? Eril merak içerisinde ne yapıyor, ne ediyor? Eril'de de bu anlamda yine erilde bayağı bir değişim dönüşüm var. Eril ve dişil arasında da değişim dönüşüm var. Bir şeyleri değiştirmek zorunda olduğunun farkında. Uzaktan bakmakla yetiniyor. Çünkü şu an iletişim kurarsa gene eskiye dönebilecekleri hissiyatı içerisinde. Biraz ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Yeni başlangıç yapmadan önce yapması gereken şey kendine dönmek. Bir şeyleri kafasında netleştirebilmek ki aynı hatalara düşmesin. Burada değişim dönüşümle beraber ne istediğini bilerek sevgi dolu teklifle dişile gitme isteği içerisinde. Ama bu da beklemede. Önce bir dönüşmesi lazım. Peki dişilin erile doğru genel modu ne? Dişilin kafası karışık. Enerjisi bölünmüş durumda. Bu yüzden de sessizliğe gömülmüş. Bir arayış içerisinde. Kendi içinde bir dinlenme, bir inzivaya çekilmesi söz konusu. Dişil biraz daha kendine dönmüş, o da ne istediğini anlamaya çalışıyor. Kendini toparlamak, dileklerine kavuşmak için bu sessizlik ona iyi gelecek. Burada dişilin enerjisi ayrılmış çünkü bir merak var ama güzel bir tamamlanma yaşama arzusu da var. Bunu yapabilmesi için öncelikle dişilin gerçekten de emin olması lazım. Arkasından iş çevrilmediğinden emin olması lazım. Yalanların olmadığından emin olması lazım. Bu bilinmezlikler onu çıkmaza sürüklemiş.
Peki birbirleri için ne düşünüyorlar? Eril, dişil için ne düşünüyor? Eril her şeyi yıktığının farkında ama aynı zamanda ego da yapıyor. Biraz böyle kendi korkularını serbest bıraksa ışığı aradığını söyleyebilirim. Rehber, aslında dişil erile rehber olmuş. Onun ışığına ihtiyaç duyuyor. Denge sağlamak istiyor. Eril'in dişille arada denge sağlaması lazım. Dişilin ondan artık vazgeçtiğini düşünüyor. Bu iki kartı birden alacağım arkadaşlar. Ve burada dişil erile teklifle gelmek istiyor ve dişil için mücadele etme isteği var. Düşüncesinde bu var. Arkasını dönen dişili geri kazanma çabası gösterme isteği var. Olası gelecekte zaten bunu göreceğiz. Bakalım yapabilir mi? Peki dişil ne düşünüyor? Dişil eril için ne düşünüyor? Dişil ruh eşi olduklarını düşünüyor. Ancak erilin henüz bir uyanışa geçemediğini, bir şeylerin daha farkına varamadığını ve hep alıcı taraf olduğunu da düşünüyor. Biraz dişilde yorgunluk var, yoksunluk var, alma konusunda yoksunluk var. Eril'in kendisini kanıtlaması gerektiğinin farkında ve kararlı bir şekilde aslında uyanmasını bekliyor. Burada dişil kenara çekilmiş. Ve bence en doğrusunu yapmış. Her iki tarafın da önce ne istediğini bilmesi lazım ki belirsizlikleri de ortadan kalksın. Peki kalpte neler olup bitiyor? Gelelim kalbe. Öncelikle Eril'in kalbiyle başlayalım. Eril ne hissediyor dişil için?
Eril mücadele etmek istiyor. Artık birleşme isteği içerisinde ve konuşma isteği de var. Dişille konuşmak istiyor. Yoksunluk duygusu içerisinde bıraktığını hissediyor dişili. Burada dişilin onu beklediğini de hissediyor. Konuşma isteği var çünkü dişili kaybetmekten korkuyor. Eğer dişili kaybederse sanki her şeyini kaybedecekmiş hissiyatı içerisinde. Peki dişil ne hissediyor? Dişil yıkılan ne varsa tamir etmek istiyor. Artık kalbini korumaya almış. Sevgi var, bir araya gelme enerjisi var, bunu hissediyor. Ancak öncelikle dişilin kendi kalbini bir onarması gerek. Dişil kendini, kalbini toparlama evresinde. Bir daha kırılsın istemiyor. Bir daha o aşkla yıkılmak istemiyor. Bir tamamlanma evresi. Burada dişil uyanışa geçmiş ve artık gücün kendinde olduğunu hissediyor. Bu güçle bir araya gelebileceklerini de hissediyor. İçinde bulundukları duygu duruma bakalım. Öncelikle erilin içinde bulunduğu duygu durum ne? Eril kendini kapatmış. İletişimde bir soğukluk, bir azalma söz konusu. Bir şeyleri gizliyor dişilden. Ama bu çok sürmeyecek gibi. Çünkü yeniden başlamak isteği içerisinde, yeniden doğma isteği içerisinde.
Zamana teslim olmuş durumda. Sürece bırakmış, kalbini kapatmış, kendi içine dönmüş. Yaşam gayesini arıyor. Bir hiçlik duygusu, bir belirsizlik duygusu içerisinde. Sanki hiçbir şeye tepki veremiyor. Ben erilin ruhsal halini çok da iyi görmedim arkadaşlar. Peki dişilin içinde bulunduğu duygu durum ne? Dişil kendi değerini keşfetmeye başlıyor. Kendini keşfediyor. Dişil de kendi dünyasına yönelmiş. Artık bir şeylerle yüzleşme, hesaplaşma zamanı geldiğinde bunu da yapacağını söylüyor kartlar ama önceliği kendisi. Devam ediyorum dişilin duygu durumuyla. Dişilde pişmanlıklar var. Pişmanlıklarını unutmak istiyor. Kendine dönmek istiyor. Artık adil olunmasını istiyor. Haksızlıkların karşısında durmak istiyor. Bu yüzden de biraz sessizlikte. Kendi iç sesine kulak veriyor. Gelelim ortak geleceğe. Bakalım ortak gelecekte neler mümkün eril ve dişil için? Bir araya gelme potansiyeli var mı?
Kartlara baktığım zaman sorunların geride kalabileceğini söyleyebilirim. Ancak burada erilin çok da değişecek gibi bir ruh hali yok. Bir şeyler çok da değişmeyecek. Bu ilişkinin olgunlaşması lazım. Her iki tarafın da doğru yolu bulabilmesi için hoşgörü ve bilgelikle ilerlemesi gerekiyor. Eril, dişilin ne kadar güçlü olduğunu biliyor. Onun gücünün farkına varmış. Artık burada dişilden kolay kolay vazgeçebileceğini söyleyemem. Ama şu da var. Sevgili dişillere sesleniyorum. Lütfen kendinizi küçümsemeyin. Beni kullandı, bunun için benimle beraberdi gibi kendinizi dibe çekecek her türlü duygudan, düşünceden arının. Bağımlılık geliştirmeyin. Her iki tarafta da bir takım bağımlılıklar var. Ancak bunun değişmesi her iki tarafın da elinde. Yeni fırsatlar doğacak. Belki Eylül'ün ilk haftasıyla beraber bu ilişkide çok büyük değişimler var. Her iki taraf da kendisinin geçmiş versiyonunu geride bırakacak diyebiliriz. Burada bir şeylerin farkına vararak ilerlemeyi tercih edebilirler. Ama dediğim gibi bu ancak doğru yolu bulmakla olur. Bu ancak bağımlılıkları bırakmakla olur. Kaybetme korkusundan arınmakla olur. Birbirinizi anlayabildiğiniz sürece bu ilişkinin bir üst seviyeye çıkmaması için aslında hiçbir neden yok. Son olarak her iki tarafın da bu aşktan alması gereken mesajına bakalım.
Öncelikle Eril'in kartlarıyla başlıyoruz. Eril bu ayrılığın kısa süreli bir ayrılık olduğunu, yeniden bir araya gelineceğini biliyor. Güven sorunlarının aşılacağını da söylüyor kartlar. Burada inanç çok önemli. İçinde bulunduğu duruma erillerin inanması, güvenmesi lazım. Her şeyin bir nedeni var. Burada kart erillere diyor ki sürekli değişen bir döngüdür. Bir dairedir aslında hayat. Sürekli döner durur. Bazen değişimler gereklidir. Bu değişimleri akışta doğal yoluyla gözlemlemek gerekiyor, kabul etmek gerekiyor, akışta kalmak gerekiyor. İşte o zaman her şeyin sürprizli bir şekilde yenileneceğini, değişeceğini göreceksiniz. Burada eriller kendi inançlarını koruyorlar ve korumayı da devam etsinler derim. Peki dişillere mesajı ne bu aşkın? Affetmeyi öğrenmeleri lazım. Artık başka bir pencereden bakmaları lazım. Burada farklı sayfalar var hayatlarında ve bu farklı sayfaları görmeleri gerekiyor. Bir araya gelme ve geleceğe güvenle bakma isteği her iki tarafta da var. Dişillerin affetmesi gerekiyor. Dengede kalmaları gerekiyor. Aşk her zaman aynı konuda anlaşmak değildir, kabullenmek değildir. Gerçek ve harika bir ilişki her iki tarafın da zorluklarda da birbirlerini desteklemesiyle ortaya çıkar. Burada dengeyi bulmak lazım. Ben bu ilişkide her iki tarafın da dengeye gelebileceğini söyleyebilirim. Eriller hayatındaki o beklenmedik sarsıcı olaylardan çıktıktan sonra kendilerini biraz daha toparlayıp kendilerini bulabilirler. Doğru iletişim, dengede iletişim bu ilişkiyi ileriye de götürebilir arkadaşlar. Umarım her şeyin en güzelini yaşarsınız. Umarım çok da mutlu olursunuz. Ben her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, ne de şefkati asla esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.